Bunu turizm sektörü tek başına da yapamaz. Çünkü turizmin paydaşları var. Kim var? Üniversiteler, bilimsel kurumlar ve kuruluşlar var. Turizm konusundaki kamu otoritesi, bakanlık var. Sektörün kendisi, yerel yönetimler, medya ve tüketiciler de bunun içerisinde. Dolayısıyla işi bu çerçevede düşünmek zorundayız. Peki turizm politikalarında değişikliğe gidilirse bunu nasıl yapacağız? Biliyorsunuz şu anda Türkiye'de deniz, kum, güneşe dayalı bir kitle turizmi var. Bunu çeşitlendirilmiş turizme evrilmesi gerekiyor veya döndürmemiz gerekiyor. Kıyı bölgelerinde belirli alanlarda yığılmış yatırımları yurt satına yaygınlaştırmak gerekiyor. Kitle turizminden alternatif turizm türlerine geçmek gerekiyor ve mevcut politikaları yeni ve iklim değişikliğine uyum sağlayan turizm politikalarıyla değiştirmek gerekiyor. Turizmin çeşitlendirilmesine gelince Türkiye'yi biz biliyoruz. Turizmciler benden daha iyi bilir. Çok ciddi bu konuda potansiyel var.